Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün zip ile bir dosyayı nasıl arşiv ekleriz onu göreceğiz. Onun için ben örnek dosyama sağ tıklıyorum. WinZip'e geliyorum. Ve burada add to zip diyorum arkadaşlar. Dosyanın ismi ve zip diyorum. Bu basit şekilde zip ekleme. Tamam diyorum. Buna yine ücretsiz versiyonu kullan diyorum. Genel ekrana OK diyorum arkadaşlar. Ve zip buraya gelmiş oldu. Bu birinci yöntemdi arkadaşlar. Siliyorum. İkinci olarak da yine WinZip'e add move to zip file, yani en üsttekini seçiyorum arkadaşlar. Yine bu ücretsiz versiyonu geç diyorum. Ve gördüğümüz gibi bu sefer bize farklı bir ekran geldi. Burada daha fazla ayar var. Ee, burada sıkıştırma tipi diyor arkadaşlar. Ee, en küçük dosyalar için bunu seçebilirsiniz diyor. Bunu seçiyorum. Ve burada bir de encryption var. Yani şifreleme var arkadaşlar. Ben encryption'ı seçersem ve add dersem arkadaşlar, e, bize işte bu konuda dikkatli ol. E, şifreyi e, e, düzgün seç. Daha fazla bilgi için F bire bas gibi bilgiler sunuyor arkadaşlar. Daha önce denemediyseniz dikkatli olun gibisinden. OK diyorum. Ve burada arkadaşlar password policy, yani en az e, şifrenin sekiz karakter uzunluğunda olması lazım diyor. Bu WinRAR'da da aynı şekilde arkadaşlar. Yani şifre koyarken biraz güçlü şifre koymak gerekiyor. Çünkü artık günümüzde dosyaları ele geçirip e, şifresini rahat bir şekilde kırabiliyorlar. Onun için e, ne kadar uzun şifre yazarsak o kadar kırılması güç olur arkadaşlar. Onun için sekiz tane dediği için ben deneme amaçlı birden sekize yazıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde ve OK diyorum. OK diyorum arkadaşlar. Buraya e, şifre olarak gelmiş oldu. Bunu açmaya çalışayım. Winzip'le tamam diyorum. Bunu geçiyorum. Evet, bunu e, unzip'le aç diyorum. Ve bize şifre sordu arkadaşlar. Ben buna şifremizi giriyorum arkadaşlar. OK diyorum. Zaten dosya var diyor. Değiştir diyorum. Ve e, dosyamızı açmış olduk arkadaşlar. Şifreyi koyduk ve e, şifre girdiğimiz takdirde dosyamızı açmış olduk. Şimdi şuradan sileyim ve tekrardan aç diyeyim. Bunu geçiyorum arkadaşlar.
Evet. Unzip ile aç. E, şifreye yanlış bir şey giriyorum. Ve zaten e, açamadığını görüyoruz arkadaşlar. Burada kapat diyorum. Ve buna kapat diyorum arkadaşlar. Burada bir de RAR'la açmayı deneyelim. Bakalım ne, ne olacak arkadaşlar. WinRAR'la aç diyorum. Parolayı girin diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar WinRAR'la da açmış olduk. Yani e, sizde zip dosyası varsa arkadaşlar bunu illa e, zip'le değil WinRAR'la da açabilirsiniz arkadaşlar. Biz niye zip e, dosyaları ve e, WinRAR dosyaları koyuyoruz arkadaşlar? Yani bunun amacı ne? Bunun amacı gördüğünüz gibi arkadaşlar normal bir dosyada bizim boyutumuz on üç kilobayt. Fakat biz bunu zip'e aldığımızda boyutu bir kilobayta düşüyor. Bazı dosyalarda çok fazla sıkıştırma yapabiliyor arkadaşlar. Yani bizim yerden tasarruf etmemizi sağlıyor. WinRAR da aynı şekilde, Winzip de aynı şekilde. Hatta bunu e, arşive ekleyip WinRAR olarak e, kaydettiğimizde gördüğünüz gibi bu da bir kilobayta düşürdü arkadaşlar. Bilgisayarımızda yer kaplayan dediğim gibi dosyalarımız için ya da internette e, dosya paylaşacağız. E, birçok dosyamız var. E, onlu yirmili sayılarda dosyalarımız var. Bunun hepsini e, tek seferde toplayıp e, sıkıştırdığımızda arkadaşlar hem yerden tasarruf etmiş oluyoruz hem de tüm dosyalarımız aynı anda bir yerde toplanmış oluyor. E, WinRAR ve Winzip bu şekilde arkadaşlar. E, WinRAR daha basit ve e, daha kullanışlı. Winzip de gördüğünüz gibi arkadaşlar belki e, biraz daha güvenli ama e, sürekli e, sizi e, orijinal versiyonu yani tam sürüm almaya zorluyor. Bu konuda size sıkıntı çıkartabilir arkadaşlar. Eğer ücretsiz versiyonu kullanmak istiyorsanız. Artık hangisini tercih ederseniz bu sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Ben ikisini de gösterdim. E, hangisini istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.